Arkadaşlar maalesef part 2 ile devam etmek zorundayım. Çünkü az önce maalesef şarjım az olduğu için ekran kaydı şey oldu. Ama ben fotoğraflar çektim ve şuraya bir yerlere koyarım. Yani böyle bir şey gösteri oldu ve böyle bir sürpriz kutu yani şey yaptı. Ama sürpriz kutuya tıkladığımda yani böyle olup kalıyor. Şaşırtıcı bir şekilde. Yani ben de yani nasıl söylesem çok üzüldüm tabii. Yani ekran kaydı bittiği için yani bu nasıl bir şans, tamam mı? Üzüldüm ama sonra fotoğraf çektim işte böyle kocaman oldu. Nasıl söylesem Selena Serenata kocaman oldu. Ve dans etmeye başladı. Mavi oldu ve kocaman oldu. İşte dans etmeye başladı arkadaşlar. Ve ben çok şaşırdım. Videosunu çekemesem de ekran fotosu aldım hani. Hiç çoktan iyidir, tamam mı? İşte şimdi bunu almaya çalışıyorum. Maalesef part 2 oldu. Yani istemezdim hiç part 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 olsun diye. Ama maalesef bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şimdi ben bu kutuyu alacağım. Bu kutunun da aldığım zaman içerisinden ne çıktığını shorts videosunda paylaşacağım. Böyle bir şeye denk geldiğim için gerçekten çok mutluyum. Çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Şarjım az olmasaydı ve ekran kaydım gitmeseydi daha güzel olurdu. Ama o PKX'nin suçu değil, benim suçum. Bunun için herkesten özür dilerim arkadaşlar. Üzgünüm gerçekten. Neyse short videosunu izlersiniz artık kutunun içinden ne çıktığını. Bence hani gümüş heykeli vardı ya hani Serena'nın, Serenata'nın işte şu anahtarları topladığımızda hani veriyordu. Bundan da bence Selena Serenata'nın altın heykeli çıkacak. Ben öyle düşünüyorum. Neyse short videosunda görüşürüz. Yorumlara tahminlerinizi yazın. Sizce ne çıkacak? Neyse bu şekildeydi arkadaşlar. Bu kadardı. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum bağlarım. Hoşça kalın. Benimle kalın. Kanalıma abone olup like atıp yorum yazıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki yeni videolardan haberdar olun arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum bal küplerim. Yeniden söylüyorum. Hoşça kalın. Benimle kalın. Bay bay.